Lan kaçma. Lan Sedat kaçma lan. Kaçtı sen Muzaffer.
Kemal.
He he.
Senin o işi geliyor mu adama? He?
Araba benim değil ki.
Amına koyayım. Sen kömürlü satakını iyi. Şerefsiz. Kömürlü satakını iyi.
Seni amına kodumun belediği. Seni bağırdak çalıp nenni söyleyen karnın amına koyayım. Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim. Canımı yakacaklar, canımı yakarım. Vallahi evime kadar giderim.
Kömürlü satakını iyi.
Seni amına kodumu doğurduğu. Bana verileni devlet sana da veriyor. Amına kodumun gavurun karısını çıkardığı. Amına kodumun oğlu. Ayrım yanmaya Tayyip Erdoğan. Amına kodumun beşlesini. Terk et burayı. Amına kodumun zinaları sizi.
Ya ya. Ya ya.
Bak bir bak. Başı.
Vallahi kokun amına koyayım.